Psikososyal risklere devam ediyoruz. Psikososyal risklerin, yani psikolojik, psikolojimizin bozulmasının iş sağlığı, iş güvenliği üzerine etkilerine e, devam ediyoruz. altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu önleyici tedbirlerin alınması amacıyla işletmelerde risk değerlendirme yapılmasını zorunlu kılıyor. Risk değerlendirme ile, değerlendirme ile ilgili doküman ve rehberlerde de psikososyal risklerin nasıl belirleneceğine ilişkin açıklamalar kısıtlı ve oldukça yetersizdir. Yani altı bin üç yüz otuz bir sayılı altı bin altı yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nda psikososyal e, risklerin neler olabileceğini, insanların nasıl etkilenebileceğini, bu etkilerimden, etkileşimden insanların nasıl e, çıka, başa çıkabileceğini ya da etkilenmemesi için neler gerektiğiyle ilgili yeterli bir e, altyapı yok değerli arkadaşlar. E, ülkeler geliştikçe, işletmeler geliştikçe, büyüdükçe e, psikoloji, psikolojik e, rahatsızlıklar, psikolojik bozulmalar artıyor. Neden artıyor? E, çünkü riskler artıyor. En çok etkilenenlerden bir tanesi işte e, borsa e, işlemleri yapanlar, anlık yükselmeler, e, düşmeleri e, değerlendirenler, e, ne en çok etkilenenler, en çok kalp krizi geçirenler kimler? E, kalp krizi geçirenler işte bu e, işte günlük işlem yapanlar. En rahat olan kesim e, aslına bakarsanız çiftçi. İlk derste de söylemiştim. Demiştim ki çiftçinin karnını yarmışlar, kırk tane gelecek yıl çıkmış. Ha, çiftçi çünkü e, sabrı öğretiyor. Çiftçilik insana sabır diye bir kavramı öğretiyor değerli arkadaşlar. E, sabır kavramını ne yazık ki diğer sektörlerde e, çok fazla öğrenemiyor, öğrenemeyebiliyorsunuz. Ama tarımda e, sabır kavramı son derece önemlidir. Bu nedenle e, fiziksel ve kimyasal risklerin yanında, biyolojik risklerin yanında e, psikososyal riskler, psikolojisinin bozulması riski daha azdır. E, şöyle ki daha azdır. E, önceki derste söylemiştim hatırlarsanız. Sıcak renklere, işte kırmızı, sarı, e, turuncu gibi sıcak renkler, bir de soğuk renkler vardır. Mavi, yeşil e, gibi soğuk renkler vardır. Soğuk renklere çiftçilikte ne yapıyorsunuz? Tarımda daha çok soğuk renklere bakıyorsunuz. Soğuk renkler insanı biraz daha ne yapıyor? E, psikolojik olarak rahatlatıyor. Gökyüzüne bakıyorsunuz, saatlerce baksanız bile e, sıkılmıyorsunuz, bunalmıyorsunuz ve rahatlıyorsunuz. Neden? Çünkü sonsuzluğu e, temsil ediyor. Sonsuzluk insana huzur veriyor, rahatlık veriyor. Psikososyal etmenlerin e, kronik Kronik hastalıklar ilişkisinde en çok e, kronik kalp yetmezliği, yani kalp rahatsızlıkları üzerine etkisi olduğu görülüyor. E, bu da işte e, stres dediğimiz unsuru doğuruyor. Yani eğer e, işiniz böyle günlük, dakikalık, saatlik, e, anlık işlerse o işlerde biraz daha insanlar ne oluyor? Riskli oluyor. İşte e, daha böyle stresli oluyor. Stres e, insan, ister istemez insanın nabzının daha çok atmasına, nabzının daha çok atma, atması e, kalp rahatsızlıklarına adeta davetiye çıkarıyor. Bu bakımdan da son derece önemli. Yani tarım e, biraz daha böyle sabır isteyen bir meslek olduğu için, yani çiftçilik sabır isteyen bir memlek, e, meslek olduğu için çiftçilikte biraz daha sabır kavramı son derece önem kazanıyor. E, biraz geniş olması gerekiyor. Böyle e, anlık değişimlerden biraz daha tevekkülle e, ne, ne olması gerekiyor? E, başa çıkması gerekiyor. Aksi takdirde e, eğer stres yaparsa e, sıkıntı doğabilir. Tabii e, tarım sektörünün şöyle bir özelliği var. E, eğer krediyle ya da başka şekillerde etkileşim söz konusuysa, işte süreler geldiyse, yeterli e, mali kaynaklar bulunamıyorsa o zaman da e, ne yapıyor? Ciddi riskler, sıkıntılar doğabiliyor. İşte zaman zaman haberlerde duyuyorsunuz, insanların işte hayvanı zehirlenebiliyor, ölebiliyor. İşte elli tane koyunu birden öldü diyor. iki yüz tane geçenlerde vardı. Bir e, kişinin iki yüz tane kuzusu aynı anda ölebiliyor. Şimdi bizim iki bin tavuğumuz öldü. Biz e, ciddi bir sarsıntı atlattık. Çok ciddi maddi zarara uğradık. Ama ne yapıyoruz? Buna rağmen e, ayakta kalıyorsunuz. E, önümüzdeki e, sezona bakıyorsunuz gibi. Yani bir fırtına geliyor, sizin seranızı mahvedebiliyor. Bir fırtına geliyor, meyvelerinizi dökebiliyor. Bir hastalık geliyor, bir çekirge salgını geliyor, ürünlerinizi e, yok edebiliyor ya da yangın ortaya çıkıyor. Tam hasat mevsiminde e, bunlar da görüldü. İşte bunlar da e, beş yüz dönüm buğday tarlası yanıyor. Yani çok ciddi bir zarar. E, bunlar tabii ister istemez ciddi bir e, stres yaratıyor. Kim üzerinde? O, onu, o faaliyeti yürütenler üzerinde. Şimdi o faaliyeti yürütenler içinde böyle risklerde, böyle streslerde tabii onlar da psikolojisinin bozulmasına e, neden olabiliyor.
İş kaynaklı psikososyal tehlikelerle ilgili bir Avrupa İş Güvenliği, İş Sağlığı ve Güvenliği Ajansı tarafından bir e, tablo oluşturulmuş. İş, iş kaynaklı psikososyal tehlikeler bakımından. Şimdi o tabloya baktığımızda işin içeriği, iş yükü ve iş temposu, iş programı, e, kontrol, çevre ve ekipmanlar, kurum kültürü, kişiler arası ilişkiler, işletmedeki görev, e, görevler, kariyer gelişmesi, kariyer fırsatları, iş ve iş dışı yaşam etkileşimi gibi kategorilerde e, bu kategorilerin içerdiği psikososyal riskleri e, ne yapılmış? Ölçülmüş. Ne der? Mesela işin içeriği demiş. İşte çeşitliliğin çok olmaması e, psikososyal bir tehlikeye işaret ediyor. İşin çok bölünmüş küçük bir parçasını yapma, işin e, çalışanın yeteneğine göre verilmemesi. Bakın, e, biliyorsunuz işleri bölüyorsunuz, herkes bir parçasını yapıyor. Tabii e, bir zincir hesabından birisi yapmıyor, otomatikman suç size gelebiliyor. Çünkü siz yapılmayan zincirin öbür halkasıysanız yapılmayan iş otomatikman sizin üzerinizde kalabiliyor. Tabii bu da size psikososyal bir risk olarak geri dönüyor. İşin çalışanın yeteneğine göre verilmemesi durumu özellikle kamuda çok var. Ne diyor? İşte aslanı, kedi aslanı boğar mı? Boğar değerli arkadaşlar. Eğer niteliksiz bir yönetici varsa günümüzde çok nitelikli personeli taşıyamıyor. Nitelikli personeli yönetemiyor. Nitelikli personel çünkü kendisi niteliksiz. Niteliksiz insanlar nitelikli personeli yönetemeyince otomatikman nitelikli personel üzerine bir baskı kuruyor. Biz buna mobbing diyoruz. Bakın mobbing. O kadar çok var ki. O kadar çok ki. Mobbing e, kamuda çok var mesela. Özel sektör mobbingi e, genelde e, patronlar ya da üst düzey yöneticiler yapıyor. E, alt düzey yöneticiler pek bu mobbingi yapamıyor. Çünkü onlar da üstten emir aldıkları için e, böyle bir yapı var. Tabii ki özel sektörde e, örneğin diyor ki yarım saat içinde diyor bu ürünü ulaştıracağım diyor. E ulaştıramazsan e, trafik var, bilmem ne var, çart var, curt var. Mesela kurye açısından düşündüğümüzde.
Belirsizliğin çok olması da iş içeriğinde yine psikososyal bir etki söz konusu oluyor. İş yükü ve iş temposu e, kategorisine baktığınızda fazla çalışma ya da e, herkes çalışıyor, sana iş vermeme, sen atıl kalıyorsun. E, makine devir hızı, zaman baskı, iş bitim tarihlerinin baskısı gibi. Atıl kalmayla ilgili e, şöyle bir e, örnek var. E, bir fabrikada e, fabrikanın e, müdürü çalışanları denetliyor, çalışanlara bakıyor. Bir tane adamın bir tane adamın singil singil orada oturduğunu görüyor. Diyor ki sen diyor niye çalışmıyorsun? Sen diyor işte çalışıyorum diyor. Ama onun çalışanları etkileyeceğini düşünerek senin diyor haftalığın kaç para? Varsa diyor ki haftalığım üç yüz lira. Al sana üç yüz lira, defol buradan diyor. Sonra e, diğerlerine soruyor. Bu diyor niye şey yapıyor? Bu, bunu ne iş yapıyordu? Efendim diyorlar o e, bize yemek getiren e, kurye. Yani <laughs> iş yapıyor aslında ama o fabrikada çalışmıyor. Yemek getiren kuryeye e, böyle de bir durum e, söz konusu olabiliyor. Yani çalışmayanlar çalışanları da ne yapabiliyor? Etkileyebiliyor. İş programlarında özellikle vardiyalı çalışmalarda, gece çalışmalarında, esnek olmayan çalışma programlarında ki e, ciddi bir e, psikolojik etki söz konusu oluyor. E, son anda belli olan fazla mesai programlarında, uzun saatler yalnız çalışmada, bazen de yalnız çalışmalar söz konusu. E, bir personel düşünün, saatlerce kendi başına çalışıyor. Kimse yok yanında ve çalışmak zorunda. İşte belirli bir rutin iş yapıyor. İş kazası neredeyse geliyorum diyor arkadaşlar. Sadece e, ruhsal bozulmuyor. Aynı zamanda o yaptığı işin karşılığında iş kazası da adeta fiziksel anlamda geliyorum der. Çünkü tek başına saatlerce çalıştığınızı düşünün e, ki e, psikolojik rahatsızlık neredeyse e, doğrudan geliyor. İş programları bu açıdan önemli. İş programları e, kişilerin e, yapısına uygun olarak biraz esnekli. Amortisör örneğini vermiştim önceki derste. Amortisör gibi olmalı. Biraz yaylanabilmeli. Aksi takdirde insanlar makina değil. İnsanın duygusu var, düşüncesi var. E, efendim keyif aldığı noktalar var. E, stres taşıyacak, hepimiz taşıyoruz ama stresin biraz ne olması gerekiyor? Böyle esnetilebilmesi gerekiyor. Aksi takdirde e, o zaman e, insanı çalıştırmaya gerek yok. Robotlar çalışsın ama robotlar da her şeyi yapamıyor.
Kontrol mekanizmalarında e, mesela çalışanların kararlara düşük katılımı, e, çalışanlara karar verme e, veya inisiyatif kullanmayı e, engellerseniz bu da e, psikolojik bir e, yıkıma, psikolojik rahatsızlıklara neden olabiliyor. E, çalışanların e, iş programları üzerinde kontrolleri pek olmuyor genellikle. E, bazı şirketlerde e, varsayalım ki siz satış temsilcisisiniz ama hiçbir yetkiniz yoksa o zaman satış temsilcisi olmanın bir anlamı da kalmıyor. Oysa ki satış temsilcilerine belirli bir ne olması gerekiyor? Esneklik de tanınabilmeli. Mesela çevre ve ekipmanları, işte e, yetersiz aydınlanma, gürültü, o uygun olmayan ortamlar, hani e, sürekli böyle çalışma. Bununla ilgili bildiğiniz gibi e, çok güçlü bir şairimiz var, Orhan Veli. Orhan Veli Kanık e, bir gün arşivde çalışıyor. Karanlık ortamda eski e, duvarları biliyorsunuz, yarım metreden fazla bu kadar e, kalınlıkta bir duvar, küçücük pencere, eski e, katipleri görmüşsünüzdür, kolluklar, elinde kolluklar, e, çalışırken bir bakıyor, şöyle pencereden bir bakıyor, o kalın duvarın arkasındaki pencereden efendim güneş açmış bir ilkbahar günü, çiçekler, yeni ağaçlar çiçek açmış, güneş böyle pırıl pırıl insanın içini ısıtıyor. Ondan sonra kuşlar cıvıldıyor, cıvıl cıvıl kuş sesleri. Orhan Veli Kanık şöyle bir duruyor. Ondan sonra yazıyor. Bir bahar günü, böyle bir gün beni diyor, ne yaptı? İstifa ettim Evkaf'taki memuriyetimden diyor. Ben diyor buradaki memuriyetten istifa ettim. Böyle bir günde aşık oldum. Böyle bir günde eve ekmekle tuz götürmeyi unuttum. Böyle bir günde diyor rakıya alıştım diyor. Ben diyor, beni diyor böyle bu güzel havalar mahvetti diyor. Ve şiirin adı da beni bu güzel havalar mahvetti. İşte bakın hani ortam diyoruz ya, eğer siz ortamı, insanların ortamını e, iyi bir ortamda tutmazsanız, yeterli havalandırma, mekan, efendim e, mobilya, koltuk vesaire gibi e, unsurlarla donatmazsanız insanlar bir süre sonra psikolojik sorunlar meydana gelir. Orhan Veli'de olduğu gibi hemen basar istifayı, e, beni diyor bu güzel havalar mahvetti diye, ondan sonra da şiir yazar.
Beni diyor bu güzel havalar mahvetti. Evet. Kişi, çoğu kişi bu güzel havalar mahvediyor. Mesela bahar günlerinde biz öğrencilerimizde çok gözledik. Ee, Nisan aylarında e, öğrencilerde ciddi bir mod düşüklüğü olur. Çalışma temposu düşüklüğü olur. Oysa ki e, çok güzel bir hava var. İşte ağaçlar çiçek açmış, e, kuşlar cıvıldıyor. Ne kadar güzel. Ama o havalar e, ne yapabiliyor? İnsanları e, olumsuz bir şekilde etkileyebiliyor. E, kurum kültürü, bu son derece önemli. Kurum kültürü özellikle bazı kurumlarda çalışanların e, kararlarda etkili olması, efendim güzel e, veriler elde etmesi, düzgün yazması, işini doğru yapması gibi bir takım e, yapılar söz konusu olabiliyor. Ama bazı kurumlarda ise e, bu kurum kültürü biraz daha baskıcı olabiliyor. İşte örgütlenme teorilerinde Herzberg diye bir teorisyen bunu söylüyor. İyi çalışma ortamlarında diyor, bir diyor fiziksel etmenlerin yanında bir de diyor e, hijyen faktörler var diyor. Bu hijyen faktörler diyor insanların motivasyonunu artırır, işe sahip çıkma olaylarını artırır diyor. Bu tabii başka bir konu. Bu nedenle e, kurum kültürü e, önemli. Kurum kültürü çalışanları koruyan bir kurum kültürü var. Bir de çalışanları korumayan bir kurum kültürü var. Bunlar da önemli. Eğer çalışanlarını koruyan kurum kültürleri varsa o zaman çalışanlarına ne yapar? Sahip çıkar. Ama bazı kurumlar vardır ki sürekli eleman değiştirir. Çalışanlarını böyle adeta kıyma makinesi gibi doğrar. İşletmedeki görevi ya da o kurum içindeki görev de önemlidir. Rol belirsizliği, rol çatışması, insanlarla insanlara ilişkin sorumluluk gibi bir takım kavramlar söz konusu oluyor. Bir işi aynı anda iki kişiye verirseniz o iki kişiyi çatıştırmış olursunuz. Yöneticiler bunu sıklıkla yapar. İşte e, bu çatıştı, çatışma diyoruz. Bunun az olması rekabetin gelişmesi açısından iyi, çok olması e, stres açısından kötü değerli arkadaşlar. Bakın dünyanın en büyük şirketlerinden Microsoft, hep örnek veririm. Ee, aynı işi on tane gruba veriyor. on grup içinde en iyi yapan ödül alırken en kötü yapan iki grup e, işten atılıyor. Dolayısıyla Microsoft firmasında diyor her yıl yüzde yirmisi diyor işten atılıyor.
Ama diyor binlerce C V arasından o yüzde yirmi dolduruluyor diyor. Bakın bu bir işte kurumun, Microsoft şirketinin bir yapısı. İnsanlar niye Microsoft şirketinde işten atılsa bile çalışmak istiyor? Çünkü Microsoft şirketinde ne yapıyor? Referansına yazıyor. Ben diyor filan filan tarihler arasında Microsoft şirketinde çalıştım. İşte C V'nize e, güzel bir nedir? Etki. Atılmanız önemli değil. O bile bir insanların e, ne yapıyor? Referans kaynağı olduğu için binlerce kişi buna başvuruyor, bunu biliyor. Bu stresli ortamda ne yapabiliyor? Çalışabiliyor. Bu nedenle diyor, bir röportajda izlemiştim. Bu nedenle diyor Microsoft kampüsünde diyor saat gece onda bile diyor park edecek yer bulmanız mümkün değil diyor. Gece onda bile diyor full, herkes dolu ve herkes harıl harıl çalışıyor diyor. Çünkü yüzde yirminin altında kaldığınız andan otomatikman atılıyorsunuz. Bakın bu da e, kurum kültürünün e, bir yapısı. Evet, kişiler, kişiler arası ilişkilerde mesela sevmediğin insanlarla hani yan yana çalışmak, çalıştırılmak zorunda kalmak gibi e, kavramlar da önemli. Efendim kariyer gelişme. Mesela kariyer e, insanlarda belirli bir doygunluktan sonra biliyorsun ihtiyaçlar hiyerarşisinin üçüncü basamağında aidiyet var. Dördüncü basamağında ne var? Statü ve saygınlık var. Eğer şu basamak yoksa otomatikman insanlar ne yapıyor? İlk üç basamakta kalıyor. Ama dördüncü basamağı arıyor insanlar. İlk üç basamakta yeterli oranda e, kazanç sağlayan insanlar dördüncü basamaktaki kariyer yani statü ve saygınlık elde etme aşamasını arıyor. Eğer statü ve saygınlık elde edemiyorsa o şirketten bir süre sonra ayrılmış olabiliyor. İş ve e, iş dışı yaşam etkileşimi de son derece önemli. E, insanların iki yaşamı var değerli arkadaşlar. Bir nedir? E, iş yaşamı, bir de aile yaşamı ya da ev yaşamı dediğimiz, özel yaşam dediğimiz iki tür yaşam vardır. Eğer insanlar iş yaşamından aile yaşamına e, işlerini taşıyorlarsa burada bir yanlışlık var demektir. Aynı şekilde aile yaşamındaki bir takım etkileşimleri de işe yansıyorsa orada da bir yanlışlık var demektir. İş yaşamı.